Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nazmiye Dönmez, Diş Hekimliği Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda dekan yardımcısı olarak görev yapmaktayım. 2 yıldır Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde çalışıyorum.
Bu yıl üniversitemizde 7.si düzenlenen Bolu Düzce Ar-Ge Proje Pazarı hakkında neler söylemek istersiniz?
İnsanların yeniliklere açık olmasını teşvik eden, güzel fikirlerin ortaya çıkmasını sağlayan ve gerçekten bizim ülkemize çok güzel fikirler üretiliyor. Bunların hayata geçirilmesini sağlayan bir proje pazarı olduğunu düşünüyorum. Ve öğrencilere de büyük bir fırsat sağlamış durumda. Özellikle bizim Diş Hekimliği Fakültesinden de öğrencilerimiz katıldılar. Onların da çok güzel fikirleri var. Hepsini destekliyorum. İnşallah güzel başarılar elde ederiz.
Bu tür organizasyonların öğrencilere ne gibi katkılar sağladığını düşünüyorsunuz?
Öğrencilerimizin vizyonu genişliyor. Yani şimdi Türkiye'de şöyle bir şey var, bir beyin göçü dalgası var. Hep yurt dışına gitmek istiyorlar. Aslında Türkiye'de her şey var. İmkanlar da var. Yeter ki öğrenciler Türkiye'de kalıp bu imkanları kullanmak istesinler. Bence bu tür pazarlar bunları teşvik ediyor. Yurt dışına göçü engelleyebiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.